Bilgisayarımızda yer alan herhangi bir uygulamayı açmak ya da bir dosyayı aramak için Spotlight dediğimiz arama ekranını kullanıyoruz. Buna şu şekilde ulaşabileceğiniz gibi sağ üst köşedeki büyütece tıklayıp Spotlight alanını görebileceğiniz gibi kısa yolunu bilmekte fayda var. Demin bahsettiğimiz Command Space tuşuna aynı anda bastığınızda bu arama kısmının açıldığını göreceksiniz. Burada yapmanız gereken, eğer herhangi bir uygulama başlatacaksanız onun ismini yazmak yeterli olacaktır ve buradan açabilirsiniz. Ya da eğer bu aramak istediğiniz kısmı bir klasörün içinde aramak istiyorsanız en altta yer alan Show All in Finder'ı seçip Enter'a basmanız o arama yaptığınız kelimenin klasörler içinde aranmasını sağlayacaktır. Hatta üstüne bir kere tıkladığınızda onun yoluyla ilgili, ben şu an çok e, bir sistem dosyası seçtiğim için karışık ama yolunu görebileceksiniz. Aynı zamanda tekrar C M D Space yapayım. E, buradan başka neler yapabiliriz? E, bir calculator gibi kullanabiliriz aslında. Mesela dört artı dört dediğimde sonucun görüntülendiğini görebiliyorum. Şöyle yapalım mesela. Görebilirim. Ya da e, derece dönüşümlerini yapabilirim. otuz derece dediğimde bakın Fahrenheit'a dönüştürdüğünü görebilirim. Ya da sözlük gibi kullanılmasını sağlayabilirim. Mesela friend dediğimde bana buradan definition kısmından açıklamasını veriyor. Bunlar hep e, Spotlight'ta kullanabileceğimiz bir takım e, kısa yollar gibi düşünebilirsiniz bunları. Farklı özellikleri var mı diye hızlıca bakıyorum. Evet, ölçü dönüştürücü olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin sekiz santim dedim. İnç olarak bana bu özelliğini verdi. Tabii siz bunları nerelerde kullanacaksınız? İleride grafik tasarımla ilgili bir takım çalışmalar yaptığımızda bu takım dönüştürücüler e, işinize yarıyor olacak. Onun dışında bir doküman aradığınızda o dokümanın nerede olduğunu görmek için diyelim ki bu Korean Text diye bir e, text dosyamız varmış. Üstüne tıklayıp şöyle C M D'ye bastığınızda bakın şurada bir şey gidip geliyor. Onun yeriyle ilgili, hangi lokasyonda yer aldığı ile ilgili ben şöyle yapacağım mesela. Hisar klasörümü aratacağım. Hisar burada. Üstüne C M D ile bastığımda bakın masa üstünde yer alan bir şey olduğunu görebiliyorum. Ya da şu klasörün yerini bulmak istiyorum. Üstüne C M D'ye bastığımda bakın nerede olduğunu görüntüleyebiliyorum. Bu kısa yolu da kullanışlı olarak kullanabilirsiniz.